Teşekkürler Sayın Başkan. Normalde söz almayacaktım fakat Özdemir Bey ile Oğuzhan Bey'in söylediği birkaç kritik nokta var. Onlara dair görüşlerimi paylaşmak istiyorum. Bir kere burada yapılan konuşmaların hiçbiri Sayın Tatar'ı itibarsızlaştırmak için yapılan konuşmalar değil. Bilakis Cumhurbaşkanlığı makamının aslında alışageldiğimiz prestiji ve saygınlığı olan bir makam olmaktan çıkarılıp adeta bağımsızlığını ve tarafsızlığını yitiren ve Ersin Tatar Bey'in faaliyetleri sonucunda oldukça itibarsız bir yer haline gelmesi dolayısıyla yaptığımız eleştiriler ve uyarılardır. Yani Ersin Bey'in itibarsızlaştırmaya bence çok ihtiyacı yok. Çünkü kendisi Cumhurbaşkanı olduğu günden beridir tarafsızlık ilkesini olabilecek en korkunç biçimlerde ayaklar altına almıştır. Yani sosyal medya dünyasında yaşıyoruz diye oldukça hafızasız bir hızlı akış içinde gidiyor siyaset ama hatırlatayım arkadaşlar. O Ersin Bey'dir ki Ulusal Birlik Partisi kurultayının nasıl yapılacağını Cumhurbaşkanlığı makamında oturup tasarlamıştır. O dönemki başkan adaylarıyla. İçlerinden bir tanesi de Faiz Sucuoğlu Bey'di. Nerede görüldü bir Cumhurbaşkanının UBP kurultayının nasıl olacağını Cumhurbaşkanlığı makamında tartışması? Nerede görüldü bir Cumhurbaşkanının görevdeyken gidip de bir siyasi partinin kurultayında ben UBP'liyim diye konuştu? Yani bizim partimizden de Cumhurbaşkanlığı yapan kişiler oldu. Sayın Talat'ın bugün bile geçtiğimiz günlerde Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin kuruluş yıl dönümüydü. Mikrofonu alıp da ben CTP'liyim diye konuşma yaptığını görmezsiniz. Aynı Ersin Bey değil miydi ki kabinede birilerinin isteği üzerine yapılan değişiklikler Sunat Atun Bey görevden alındı mıydı, alınmadı mıydı? İstifası kabul edildi miydi, edilmedi miydi? Faiz Bey'i birileri istemiyor diye döndürülen dolapların parçası olmadı mı Cumhurbaşkanlığı makamı? Yani kimi ne üzerinden itham etmeye çalışıyorsunuz? Biz miyiz itibarsız hale getiren? Biz miyiz kendi yurttaşlarıyla ilgili Rumcu, vatan haini, bunların hayali enosistir diyerek Anadolu'nun çeşitli yerlerine yaptığı gezilerde kendi yurttaşlarını ötekileştiren biz miyiz? Bir ülkenin cumhurbaşkanı eğer bir saygı talep ediyorsa her şeyden önce kendi yurttaşlarına saygı duymalıdır. Kıbrıslı yoktur dediniz. Kendisi çıkıp Türkoğlu Türk, Tataroğlu Tatarım, Altar'ın oğlu Tarkan'ım şeklinde konuşmalar yapıyor ama kendi bulunduğu ülkenin kültürel farklılıklarını dahi bir yabancı unsur olarak görecek kadar kendi ülkesine yabancılaşmış bir kişiden bahsediyoruz. Böyle değildi.
Sırf o koltukta oturabilmek için, aldığı icazetleri yerine getirmek için kendi ülkesine bu şekilde muamele yapan bir kişinin, kusura bakmayın, kamu vicdanında bir itibarı olmaz. Bunu söylemek istiyorum her şeyden önce ki kendisi ayrıca ifade özgürlüğüne müdahale eden, insanların sosyal medyada yaptığı eleştirileri sıkıntı verici bulup bunlar üzerinden Yayın Yüksek Kurulu'na ve ilgili mercilere baskı kuran, bugün Serhat İncirli'nin, Sami Özuslu'nun yaptığı yayınlardan dolayı rahatsız olduğu için aslında TürkSat'ın 150 bin TL aylık KKTC kanallarından para istemesini eleştirmeyen de kendisi. Kanal T'nin sahibi olarak soruyorum. Ersin Bey bu parayı nereden buluyor acaba? Özgür medyanın burada sesi kısılmaya çalışılırken. DVB-T olması gerekirken devlet sorumluluğunu yerine getirmezken bu ülkede bu toplumun dertlerini, sıkıntılarını dile getirmeye çalışan gazetecilerin sesi kısılırken Kanal T 150 bin TL'yi nereden buluyor? Bu açık bir sorudur. Örtülü ödenekten mi ödeniyor? Örtülü ödenek adı üstünde. Açamazsınız çünkü. Nereye harcandığını bilmiyoruz ama mantığı nedir Fikri Bey örtülü ödeneğin? Devletin lobi faaliyetleri için para ayırmasıdır, değil mi? Madem ki KKTC'yi tanıtmak istiyordunuz, hangi lobi faaliyeti yapılıyor bunu göremiyoruz. Buradan kuru sıkı atmak kolay. BM Güvenlik Konseyi'nin 5 daimi üyesinin ne söylediği belli. Gidin Oğuzhan Bey, Rusya'ya gidin anlatın, İngiltere'ye gidin anlatın. Anlatın yani, tanıyın bizi deyin. Tanıyın bizi, engel mi var? Diyemiyorsunuz. Sonra bizim siyasetimiz. Maraş'ta bizim siyasetimiz. Maraş açılımı diyorlar bir de buna. Açılım açılım yoktur arkadaşlar. Açılım bir toplumun özgürlüğünü, bir toplumun ekonomik menfaatlerini, iradesini, yani özne olma kapasitesini dünyada sağlamaya yönelik bir adımsa açılımdır. Şu anda Maraş'ta yapılmak istenen şey tazminat yükünü bir miktar atmak için böyle bir ara formül bulmaya çalışmak. Oraya 2005'te uydurdukları vakıf malıdır safsatasıyla beraber belli yerleri kapatmak, belli büyük Türk iş adamlarına buraları verip yatırıma açacağız diyerek gene memleketin ekonomisiyle alakası yoktur ha. Birileri buralara göz dikmiş, oralara bu insanları vermenin yolunu açmaya çalışıyorlar. Ve bu bizim politikamız değildir. Çünkü bakın 20-21 Eylül 2019'da Kıbrıs'ta Son Söz diye bir konferans yapılıyor. Şu anda Büyükelçi olarak atanan Feyzioğlu Bey o dönemde Türkiye Barolar Birliği'nin başkanı. Kıbrıs'ta son sözü biz değil, beyefendiler söyleyecek. Çünkü bu ülkedeki toplumun iradesinin hiçbir önemi yoktur.
Bizimle birlikte değil, bizim adımıza konuşan bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti söz konusudur bir süredir. Hükümeti deyim. Bütün devlet değil sıkıntı olan. Mevcut AK Parti hükümeti, Cumhur İttifakı adına ne derseniz deyin, çizdiği dış politikada Kıbrıslı Türklerin ihtiyaçları nedir, gelecek tahayyülleri nedir? Buna bakmadan bir politika çiziyorlar. Hatırlayın, 2017 Crans-Montana'nın sonunda Anastasiadis masayı devirip siyasi eşitliği de tartışmaya açtığında Sayın Mevlüt Çavuşoğlu çıkıp ne demişti? BM parametreleri bitti demişti. Çok acele bir ele vermeydi aslında Türkiye'nin o dönemdeki planlarını. Türkiye kendi jeopolitik çıkarları, dış politika saikleriyle ilgili rasyonel bir şey yapabilir. Buna bir itirazımız yok. Biz zaten KKTC ve Türkiye'nin çıkar birlikteliği olması gerektiğini söylüyoruz. Çıkar birlikteliği ama. Sadece Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin çıkarları eğer bizim toplumumuzun çıkarlarının hilafınaysa, orada bir saniye bizim adımıza konuşmayın, bizimle birlikte konuşun deme hakkımız vardır. Feyzioğlu Bey'in söylediği kardeşlik hukuku da bunu gerektirir. Fakat bu olmuyor. Yani buraya gelip de böyle turist gibi gezip fotoğraflar çekmekle bir kardeşlik ilişkisi kurulmuyor. Bu ülkede her türlü siyasal renkten insanın görüşlerini yansıtan bir politikayla toplumsal mutabakat üzerinden politika çizilmesi lazım. Ama bu açılım diye sunmaya çalıştığınız Maraş'ın ikinci konferansı da 15 Şubat 2020'de hemen pandemi öncesiydi, hatırlatmak isterim. Düzenlendi Maraş'ta. Oğuzhan Bey de Metin Bey'le çok iyi ilişki içindeydi o sırada diye bunun mimarlarından biridir. O dönemde Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay Bey, Adalet Bakanı Abdülhamit Gül Bey, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Bey, Maraş açılımıyla ne alakası varsaydı. O dönemde Başbakan olan Tatar Bey, Dışişleri Bakanı olan Kudret Bey katıldı ve dönemin Cumhurbaşkanı Akıncı davet edilmemişti bu kadar önemli bir toplantıya. Yıllar boyunca müzakere sürecinin bir parçası olan ve bütünlüklü çözümde aslında Kıbrıslı Türklerin menfaati çerçevesinde edinilecek kazanımlar doğrultusunda benim hiç de tasvip etmediğim bir şekilde bir havuç olarak tutulan Maraş. Çünkü bir insan hakları ihlali var orada. İnsanları yerinde ne diyorsunuz? Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 8. maddesi ihlal edildi yıllar boyunca. Ve öyle bir yağmalandı ki arkadaşlar orası, herhalde o yüzden fizibilite ve maliyet hesabı yapılamıyor. Utanılıyor çünkü. 80'lerin ortasına kadar uçak gelirdi oradaki ganimeti alıp da Türkiye'ye götürmek için. Allah aşkına. Hayalet şehir, hayalet değildi. Hatta orası boşaltılmayacaktı. Yani Mağusa'ya taarruzda bulunuldu diye korkup kaçtı insanlar o dönemde. Ve o yüzden orası yerleşime açılmadıydı diğer bölgeler gibi. Ve şimdi siz bunu açılım olarak sunmaya çalışıyorsunuz. Daha 1,5 sene önce 23 Temmuz 2021'de kınama yayınladı BM Güvenlik Konseyi. Maraş'ta yapılan tüm faaliyetlerin durdurulması ve Ekim 2020'den bu yana atılan adımların geri çekilmesi çağrısını yaptı.
Ekim 2020 ne zamandır hatırlatayım arkadaşlar. Hatırlar mısınız? Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde seçim yasakları sürerken YSK'nın kararlarına rağmen Sayın Tatar aday olarak Türkiye'ye gitmiş ve ansızın Maraş açılımı sürpriziyle karşılaşmıştı. Bu açılımı yapan ekrandan Sayın Erdoğan'dı ve Sayın Tatar, açsın gazeteci arkadaşlar o dönemin görüntülerini, kendisine okutturulan prompter'dan yazılan metni okuyamamıştı, öyle bir şok olmuştu. Tatar Bey'in politikası mı bu? Da işte Tatar Bey bunu söyleyerek Cumhurbaşkanı oldu diyebiliyorsunuz bu kürsüden. Tatar Bey'in politikası mıydı? Seferber oldu bütün Türkiye medyası, hatta milletvekilleri. Ahmet Erbaş mıydı MHP milletvekilinin adı? Burada seferber olup müdahalenin daniskasını yaptılar. Raporlandı. Hale daha bunları bile dile getirdiğimizde itibarsızlaştırma diyorsunuz. Kıbrıs Türk demokrasisini itibarsız hale getiren sizsiniz. Sizsiniz. Tavla teslim, çünkü bu toplumun yıllar boyunca verdiği irade mücadelesini bir iki gün daha koltukta kalabilmek için oradan oraya dama taşı gibi bugün bakan olacaktım, yarın olmayacaktım, bugün alırlarsa beni falan hesabıyla ayaklar altına aldınız arkadaşlar. Bunu söylerken utanıyorum. TMK ile ilgili, yani Taşınmaz Mal Komisyonu ile ilgili de yani sevindirici bugün UBP milletvekillerinin kürsüden TMK'nın bir iç hukuk yolu olduğunu da bunun bir araç olarak Maraş'ta kullanılabileceğini söylemeleri. Arkadaşlar 2005 yılında bu Taşınmaz Mal Komisyonu kurulurken Ulusal Birlik Partili vekillerdi KKTC mallarını Rumlara peşkeş çekecekler diye TMK'yı şikayet eden ve o dönemde Mağusa Kaza Mahkemesi'ne Maraş vakıf malıdır diye karar aldırttılar ki onu daha sonra Yargıtay bozdu. Çünkü ne biliyor musunuz? Tazmin edemeyecekleri bazı mallarda yeni hukuki itilaflar üretmek istiyorlar ki o mallar geri verilmesin. Belki bir vakıf kuracaklar, birilerine işletme hakkı verecekler ve bunun üzerinden çökülecek oraya da. Yani orada sanki böyle çok mühim bir şey yapılıyormuş veya biz yapıyormuşuz gibi. Kutlu Evren Bey Turizm Bakanı'ydı. Hala daha görüntüler gözümün önündedir. TOKİ ve Konya Belediyesi geldi Maraş'ta açılım yapmaya ve Kutlu Bey de figüran Osman gibi yanlarında izledi yapılan açıklamaları. Döndü ondan sonra utanmadan bir de dark turizm yapacak dedi. İnsanların acıları, yağmalanmış hayatları üzerine dark turizm yapacağız dedi. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Siz zannedersiniz ki bu kürsüden ve bu küçük devletin sınırları içerisinde bir şeyleri söylediğinizde, şahsi kanaatlerinizi beyan ettiğinizde onlar hakikat haline gelir. Böyle zannedersiniz. Dünya beşten büyüktür. Evet, yarımdan da büyüktür.
Buradan hamaset yapıp, bilgi çarpıtıp, Kıbrıslı Rumların da milliyetçi cenahının aslında size attığı pasları kullanarak. Faşizm faşizmi besler diye bir laf var, çok severim. O taraftaki faşistlerin yaptığı her şey buradakilerin malzemesidir. Buradakilerin yaptığı her şey oradakilerin malzemesidir. Sen oturup şunu konuşamıyorsun. Türk lirası kullanıyor olmaktan dolayı fakirleştik. %200'ü geçti enflasyon. Vatan Millet Sakarya, Azerbaycan'dan dostluk grubu kurmuşsun, Özbekistan'dan kurmuşsun dostluk grubu. Fakirleşmen ortadan kalkıyor mu? Kalkmıyor. İşletmelerin kapanıyor. Üreticiler üretim yapmaktan vazgeçti. Devlet olma iddiasındaysan sen bunlarla ilgili ne yapıyorsun? Kendi yayın kuruluşlarımız artık kepenk indiriyor. Sizin için tabii bir mahsur yok. Çünkü bu gücün daimi olduğunu zannediyorsunuz. Kendinizi bağladınız ya bir yerlere. Onlardan yelkeninizi doldurup yürümeye çalışıyorsunuz. Havuz medyası oluşsun burada da. İki tane fotoğrafınız, bir tane demeciniz patlatılsın. Önemli hissedin kendinizi. Ama memleket ayaklarımızın altından gitsin. Savaşsızlık durumu, iki bölgenin insanı uzlaşmaya yanaşırsa dediydi Özdemir Bey. Tüm kesimler federal çözümün ortadan kalktığını söylemiş. Crans-Montana'dan sonra Fikri Bey bir de böyle milletvekilinin kendisi fake haber üretir de oldu böyle sürekli bir yalan üzerinden. Yani ne kadar tekrarlarsan yalanı o kadar işte hegemonik hale gelir de insanlar da inanır. Hatta artık bir süre sonra duymaz hale gelir insanlar. Soğuttunuz çünkü. İtibarsızlaştırdığınız için artık hiçbir şey yapmak istemiyor insanlar da. Burada arkadaşların sorduğu bir sürü soru vardı. Onların hiçbirine cevap verilmedi. Nasıl tazmin edileceği de söylenmedi. Bir sürekli iki devletlilik edebiyatı yaptı Ersin Bey. Oğuzhan Bey de buraya geldiğinde açıklayamadı. Anastasiadis demiş ki işte hesabınıza yatırayım parayı da kullanın demiş. Biz mesela CTP olarak şunu diyoruz. Bizim istediğimiz para değil. Biz bir siyasi entite olarak, Kıbrıslı Türk toplumu olarak uluslararası hukuk nezdinde federal çözüm çatısı altında ülke ve toplum olarak tanınmak istiyoruz diyoruz. Bu arkadaşlar iki devletlilik derken senin malın da benim malım, benim malım da benim malım modunda gidiyorlar. Hem doğalgaz konusunda pay iddia edeceksin, hem döneceksin ondan sonra iki devletlilik diyeceksin. Garantörlük isteyeceksin ama garantörlüğün Kıbrıs Cumhuriyeti'nin anayasal bütünlüğünü, 1960'ta kurulan Kıbrıs Cumhuriyeti'nin anayasal bütünlüğünü ve toprak bütünlüğünü sağladığını, garanti ettiğini görmezden gelecek. Türkiye açısından da çok garabet bir durum. Kendi ülkesinde bölücü faaliyetlere karşı duran bir ülke, bu ülkede bütünlüğünü, toprak ve anayasal bütünlüğünü garanti ettiği ülkenin bölünmesi önerisiyle geliyor masaya. Ve bunu yeni siyaset olarak sunuyorlar. Dünyada hangi devlet bunu diplomatik açıdan ciddiye alır be arkadaşlar?
Kendi kendinize bir şey haykırdığınız zaman gerçek olmuyor dediğimiz bu.
Onun bütçesidir.
İmajın projesiyle ilgili Okan Bey'i gördüğüm için aklıma geldi. Yani bu ülkede birlikte yaşam adına insanların düşmanlıktan farklı bir şey öğrenmesi. Yani bu ülkede geçin Kıbrıs Rumları, takılmış durumdasınız Kıbrıs Rumlara. Şu anda adanın kuzeyinde 44 milletten insan var değil. Yani çıkıp Girne'de yürüdüğünüzde artık Kıbrıs'ta olduğunuzu düşünmüyorsunuz. African Republic of Northern Cyprus mesela. Öyle yani. Bir sürü Afrikalı öğrenci var. Bir sürü iş gücü, çalışan iş gücü olarak gelen Türkiye Cumhuriyetlerden insanlar var. Birlikte yaşamla ilgili bir eğitim, çok kültürlü, ırkçı olmayan, din, dil, ırk ayrımı yapmayan bir eğitimin çocuklara ne zararı var? Niye korkuyorsunuz bunlardan? Niye korkuyorsunuz? Aldırmayın çocuklarınızı o zaman Türkçe dışında herhangi bir dil dersi. Kapatın çocukları bunun içine. Kapatın. Dünyalı olmasınlar. Dünyayla ilgili hiçbir şey öğrenmesinler. Bu kürsüye çıkıp yalan sıkan UBP milletvekillerini dünya lideri zannetsinler. Buysa yani gelecekle ilgili tahayyülünüz. Bunlardan korkuyorsunuz. Bir de her şeye biz karar veririk ya. Onlarla ilgili de bir ara bir açıklama yaparsa hükümetten arkadaşlar. Ersin Bey daha başbakandı. Bu insansız hava araçları ve silahlı insansız hava araçları için Geçitkale kullanmaya başlandığında kendisinin haberi olmadığını bizzat ben biliyorum. Çünkü koridorda gördüydüm. Ve Ersin Bey bu ne dediğimde ben de şimdi anlamaya çalışırım dediydi. Yani bir şeyi biz karar verirmişik gibi lanse etmeye çalışırsınız ama öyle olmadığını söylemek için. Türkiye kendi güvenlik sahipleriyle ilgili şimdi Karpaz tarafına askeri üs yapıyor. O anda biz karar veriyoruz. Hani savaşsızlık durumu önemlidir demişti ya Özdemir Bey. Savaşsızlık durumu dolayısıyla mı silahlanıyoruz? Yani silahsızlanma, savaşsızlık bunlar önemli meseleler. Başka bir şey söyleyecek değilim. Gerekirse daha sonra şey yapacağım. Sadece şu notumu da ifade etmek isterim. Bu vakıf malları üzerinden yeni bir tartışma açılacak. Feyzioğlu Bey'in buraya büyükelçi olarak atanması Maraş'la ilgili atılacak olan adımların herhalde ilk merhalesidir diye düşünürüm. Maraş'ın vakıf malı olmadığıyla ilgili bu kürsüden 1,5 saatlik konuşmam da vardır ama şunu söyleyeyim en azından not olarak geçsin. Bugün şer'i hukukla yönetilmiyoruz, laik hukukla yönetiliyoruz ve Türkiye'de vakıf mallarının zaman aşımına uğraması 20 yıl, KKTC hukukunda 30 yıldır. Bunu geçiyorum ama şer'i hukukla yönetilseydik bile Ahkamül Efkaf'a göre 36 yılda zaman aşımına uğrardı. Kaldı ki 1960'ta Kıbrıs Cumhuriyeti kurulurken o dönemde Denktaş Bey'in ve Doktor Küçük'ün vakıf mallarına karşı İngilizlerin aldığı meblağlar var. Onun için hiçbir dayanağı olmayan Şeylerle bu toplumu oyalıyorsunuz. Her geçen gün göç eden insanlar var. Ekonomi darmadağın, ülkede kurum adına hiçbir şey kalmadı. Taş taş üstüne kalmadı. Siz sadece oracıkta oturabilirsiniz diye memleket elden gitti. 3 sene sonra burada konuşacak kürsü bulacak mıyız? Ondan bile emin değilim. Teşekkür eder, saygılar sunarım.